Katılamıyoruz henüz.
Önerge üzerinde söz isteyen Şanlıurfa Milletvekili Mahmut TANAL. Buyurun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii 9. Yargı Paketi hakikaten halkın umutla beklediği bir paketti. Öncelikle benden önce söz alan arkadaşlarımız cezaevlerinin olumsuz koşullarını anlattılar. Ve hazır umut hakkı da gündemdeyken değerli Adalet Bakanlığı temsilcileri, bürokratları, bakan yardımcımız, şunu istirham ediyorum. İnfial yaratacak olan suçlar hariç olmak üzere Türkiye'de bir afa ihtiyaç var. Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar 10. yılında oldu, 25. yılında oldu, 50. yılında oldu, 75. yılında oldu, 100. yılında böyle bir af gündeme gelmedi. Bu sebepten dolayı altını kalın bir çizgiyle çiziyoruz. İnfial yaratacak suçlar hariç olmak üzere af ilan edilmelidir diyoruz. İkinci husus. Şimdi yargı paketiyle ilgili değerli bakan yardımcımız, siz yargıdan gelen bir kişisiniz. Yargıtay'la istinaf arasında bir sıkıntı var. Yerel mahkemeler Yargıtay'ın kararına karşı direnebiliyor, istinafın kararına karşı direnemiyor. Böyle bir yaman çelişki olamaz. Bu çelişkiyi bir an önce gidermek lazım. İki, istinaf mahkemeleri Türkiye'de ne için kuruldu? Yargıtay'ın iş yükü bitsin diye kuruldu. Şimdi Yargıtay'da kararlar 6 ayda geliyor, çok kısa sürede geliyor. İstinafta kararlar 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl. Yani istinaf şişti. Peki istinafta raportör hakim yok, Yargıtay'da var. Yazık günah. O hiç olmazsa istinafa da raportör hakim vermek lazım. Bu şişkinliği gidermek lazım. Üçüncü bir konu, katip alımı yapıyorsunuz. Katip alımı sadece işte on parmak daktiloyu bilen veya işte bilgisayarı bileni işe alıyorsunuz. Allah rızası için ya. Adalet Meslek Liseleri var. Adalet Meslek Yüksek Okulları var. Bunlardan en azından alın. Efendim Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden alınmış, Coğrafya Fakültesinden alınmış. Değişik değişik hiç alakası olmayan oradaki hakimler, savcılar bu konuda büyük bir sıkıntı çekiyor. Bir başka konu, pasaportla ilgili, yeşil pasaport. Kişi belediye başkanı oluyor veya hemen kaymakam olarak tayin oluyor. Yeşil pasaport alıyor. Peki hakimle o aynı şeyde olduğu halde, aynı pozisyonda olduğu halde, maalesef aynı protokolde olduğu halde, devletin protokolünde aynı sırada o gidebiliyor, pasaport alabiliyor, o alamıyor. Yazık günah. Yani Türk yargıcını veya Türk savcısını oradaki aniden belediye başkanı olan ve kaymakam olanla aynı statüye getirmiyorsunuz. Bu ayrımcılığa son verin. Şeyi getirdiniz. İşte terfiyle ilgili, not alma ile ilgili.
Değerli arkadaşlar, Asliye ceza hakimlerinin gayet rahat, dosya çok hızlı biter. Asliye hukuk hakimlerinin yani hesap edin tapu iptal, tescil davasından, delilden vesaireden, yani burada çekilen meşakkatle orada tayin terfi arasındaki büyük bir fark var. Asliye cezanın tanığı dinlersiniz, süreci 6 aydır. Zaten yargının o azami dava bitirilme süresine baktığınız zaman o süreler dahi bunun bir eşitsizlik olduğunu getiriyor. Gelelim lojman sorunu. Lojman sorunu en büyük yara. Şimdi bakın, şu anda Yargıtay'da olup Yargıtay lojmanlarında oturuyor. Aynı sitede o Yargıtay üyesinin evi var, dairesi var. Yazık günah. Yani bu şekilde kanun teklifi verdik. Kişinin eğer İstanbul'da kendisine veya ailesine ait evi varsa lütfen ama lütfen lojmanı olmayan yargıca, savcıya bu daireyi tahsis edin. Yazık günah. Bunu yapamıyorsanız da büyük şehirlerde en azından kira yardımı olarak 20 bin lira, diğer şehirlerde de 10 bin lira veya 15 bin lira kira yardımı yapın. Bir başka sorun, yani en büyük sorunlardan bir tanesi bu disiplin soruşturmasıyla ilgili. HSK hakim ve savcıların disiplinle ilgili soruşturma yapıyor. O dairenin içerisinde avukat var. Peki avukatların disiplin soruşturmasında hakim var mı? Yok. Yani bu şekildeki absürt eşitsizlikleri sizden rica ediyorum. Bu yapıcı, eğitici, öğretici önerilerimizi dikkate almanızı istirham ediyorum. Selam ve saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim. Önerge oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler edilmemiştir. Diğer önerge yok diyor.